Evet. Bismillah ve salatu ve selamu ala seyyidina Resulillah ve ala alihi ve sahbihi evliyaillah. Ve emmel maradu, teyemmüme cevaz veren, yani teyemmümün alınmasını caiz kılan hastalığa gelince fehuve ala selâseti aksam. O hastalık da üç türlüdür. El evvelu, birincisi en yekâfe ma'ahu bil vudu'i fevter ruhi. Yani o korkuyla abdest aldığında canının çıkmasından korkuyorsa veya fevta udvin, veya organının telef olmasından endişe ediyorsa ev fevte menfaatil udvi, ve organının işlevsiz hale gelme korkusunu taşıyorsa o zaman bu durumlarda haliyle su kullanmayacaktır, teyemmüm alacaktır. Ve elhiku bizalike, bunlara ilave edilir veya bunlar gibi kabul edilir. Ma izâ kâne bihi maradun gayru mehûfin. Yani kişide ölüm korkusu olmayan veya organın telef olma korkusu olmayan bir hastalık var. İlla ennehu, ancak yekâfu min istimalil mâ'i, sunun kullanılmasından şunun endişesini taşıyor. En yasira maradan mehufen. Yani önce basit diyelim ki bir hastalıktır ama suyu kullansa onun korkulu bir hastalığa dönüşme endişesi varsa o zaman feyubahu lehu teyemmumu vel haletu hâzihi, durum böyle olunca onun için yine teyemmüm halaldir mezhebe göre. Mesela bunun bir örneği, diyelim ki şeker hastası olan birisi, bağışıklığı zayıf olan birisi, onun elinde küçük bir yara var. Yani normalde o küçük yara fazla kayda değer bir şey değil. Ama doktoru diyor ki, uzman doktor, bir de tabii uzman doktor derken mümin olması da lazım. Çünkü mümin olmayan bir doktor onun nazarında ibadetin bir önemi olmadığı zaman Yani çok basit bir şeyden de haydi ibadet etmeyin diyebilir. Bundan dolayı fukaha raporu geçerli olan doktorun mümin olması da adil olmasının da şart olduğunu söylüyorlar. İşte o öyle bir uzman, ehil bir doktor dese ki evet yaranız küçüktür ama bağışıklık sisteminiz zayıf olduğu için ve şeker hastalığından dolayı bu yara su kullansan çok büyür. Yani sıkıntılı bir duruma gelebilir derse o zaman yine teyemmüm, suyu bırakıp teyemmüm alabilir. Bu birinci kısım. El kısmı thani, hastalıkla yani teyemmümün cevazına vesile olacak ikinci tür hastalık en yekâfe ziyadetel illeti. Yani hastalığın artmasından korkuyor. Acısının daha doğrusu. Ve huve kesretul elemi ve in lem tezidil muddetu. Yani hastalık süresi uzamasa bile ama acısı, sancısı bu suyu kullanmakla artıyorsa o zaman suyu kullanmayacak. Veya yekâfu but'el bur'i veya iyileşme, geç, yani geç iyileşmeden endişe ediyorsa suyu kullandığı zaman o zaman yine suyu kullanmayıp teyemmüm edecek. Ve huve butul bur şudur. Tulu müddetil maradı ve illem yezidil elemu. Yani acısı artmasa bile ama hastalık süresi uzarsa su nedeniyle o zaman suyu kullanmayıp teyemmüm alacaktır. Yekâfu şiddetel dana ve çok zayıflamaktan korkarsa, yani çok zayıf düşecek. Ve huvel maradul mudnifu lezî yec'aluhu mudnen. Yani öyle bir hastalık ki o hastalık onu zayıf düşürür. Böyle olursa yine suyu kullanmayabilir. Ev veya yekâfu husûle şeyin kabihen, bir organında bir çirkin bir ayıbın ortaya çıkmasından korkuyor. Mesela doktor diyor ki suyu kullansan yüzünde koca bir siyah leke oluşur. O zaman suyu kullanmayabilir. Mesela kessevadi ala udvin zahirin kel vecihi ve gayrihi mimma yebdu indel ameli.
İndel mihneti. Yani mesela doktor dese ki iş esnasında ortaya çıkan el gibi ve yüz gibi bir zahir uzuvda bir siyah leke oluşacak. Yani büyük bir leke. O zaman yine suyu kullanmayabilir. Ve mihnet yani el hizmet. Yani iş yaparken açılan organ eldir, koldur. Veya diyelim ki ayaklardır. İşte onlarda da böyle aşırı böyle bir çirkinlik oluşacaksa suyla yine teyemmüm almayabilir. Abdest almayabilir, teyemmüm alacaktır. Ve fi cemî hâzihi suveri, bütün bu suretlerde diyor hilâfun munteşirun, yaygın bir ihtilaf var alimler arasında. Ama varracihu, racih görüş şudur. Cevazu teyemmümü, bu durumlarda teyemmümün caiz oluşudur. Ve illetü şeynül fahiş, o aşırı aybın illeti nedir? Ennehu yuşevvihul hilkete, o yaratılışını çirkinleştiriyor. Ve yedumu dararuhu, ve o zararı da o çirkin vaziyette devam ediyor. Öyleyse fe eşbehe telefel udvi, o neye benzedi? Bir organın telef olmasına benzedi. Nasıl ki organın telef olmasından çekindiği zaman suyu kullanmayacak, abdest alacak, teyemmüm alacak. Burada da o ileri düzeydeki bir çirkinlik, mesela kara bir leke gibi veya bir çukur gibi, bu zahir bir uzvunda ve yüzü ve vesaire gibi zahir bir uzvundan böyle bir şey oluşacaksa yine teyemmüm alacaktır. Abdest almayıp su kullanmayacaktır. El kısmı salis, hastalığın üçüncü kısmı, yani teyemmümün alınmasını caiz kılan hastalığın üçüncü türü, en yekâfe şey'en yesiren, az bir şeyden korkması. Mesela ne gibi az bir şey? Ke eseril cüdriyi. Cüdri aşı hastalığı. Aşı hastalığı biliyorsunuz olunca şimdi çiçek ya aşı diyor. Çiçek hastalığı. Çiçek hastalığı olunca böyle geriye çukur bırakıyor. Ha, o eğer çukur diyelim ki ufak bir iki çukursa Ayrı. Yok çok fazla çukur bırakacaksa ayrı. Veya ev sevaden kalilen veya az bir karalıktan, yani su kullansa yüzünde az bir siyahlık oluşacak. Küçük bir siyahlık. Ev yekâfu şeynen kabihan ala gayril a'dâ'ı zâhireti. Veya iş yaparken ortaya çıkmayan organlarda bir çirkinlikten, yani diyelim ki sırtında veya karnında, bacaklarında, yani zahir olmayan bir organda bir çirkinlikten korkuyorsa, ev yekunu bihi maradun, veya kişide hastalık var ama la yekhafu min istimalil ma'i ma'ahu mahzuran fil akibeti. O hastalıkla birlikte suyu kullanınca kötü bir sonuç beklemiyorsa, yani kötü sonuçları anlattık. Ya organın telef olmasıdır veya zahiri bir olduğunda ileri düzeydeki bir çirkinliğin ortaya çıkmasıdır veya acısının artmasıdır veya hastalık süresinin artmasıdır. Ha bunlardan böyle bir şeyden bir hastalık var ama o hastalıkla birlikte suyu kullandığı zaman böyle bir durumdan çekinmiyorsa ve in tekelleme fil hali, hali hazırda azıcık acısı olsa bile li cerahatin ev bardin ev har, ya yaradan dolayı bir acısı veya soğuktan dolayı veya sıcaklıktan dolayı. Mesela çok sıcak, çok soğuktur. Mesela hava buzludur, sıfırın altında 10-15 derece ve kalkıp musluk suyuyla abdest aldığında o anlık için insana çok şey veriyor. Hele hele insan böyle soğuk suyu kullanmaya alışkın değilse o abdest esnasında o soğuk su ona acı veriyor. Veya sıcaklıkta buna benzer bir durum varsa işte bütün bunlarda فَلَا يَجُوزُ التَّيَمُّمُ لِشَيْءٍ مِنْ هَذَا, bu üçüncü kısımda anlatılan bu hastalıklardan veya endişelerden hiçbirisi için teyemmüm caiz değildir ve bu konuda da bir muhalefet yoktur. Vallahu alem. Rabbimiz en iyi olanı bilir.
Evet. Ve lil meridi diyor hasta için en ya'temide ala marifeti nefsihi fi kevnil maradi mehûfen izâ kâne ârifen. Yani eğer kişinin kendisi o konuda tecrübesi varsa, bilgisi varsa kendi bilgisine itimat edebilir. Yani dolayısıyla kendi tecrübesiyle o yarayla yaralı eline, koluna ve ayağına su kullandığı zaman nelerin olabileceğini kendi bilgisiyle biliyorsa o bilgisine itimat ederek suyu kullanmayıp teyemmüm alacak. Ve yecuzu lehu, ama kişiye şu da caizdir. En ya'temide ala kavli tabibin hâzikin. Uzman bir doktorun sözüne de itimat edebilir, güvenebilir. Ama felâ yekbelu gayrel hâzik. Uzman olmayan, mahir olmayan bir doktor. Eskiden mahir diyordu, şimdi uzman diyoruz. Uzman olmayan doktorun sözünü kabul etmez. Ve işteritu ma halqihi. Uzmanlığıyla birlikte Müslüman olması da lazım. Öyleyse فَلَا يَقْبَلُ قَوْلَ الْكَافِرِ. Kafir bir doktorun, ateist bir doktorun, dinsiz, mülhid bir doktorun sözünü kabul etmez. لِأَنَّ اللّٰهَ Teala فَسَّقَهُ. Çünkü Allah onun fıskına hükmetmiş. Öyleyse فَنُلْغِي مَا أَلْغَاهُ اللّٰهِ. Allah'ın lağv ettiğini biz de lağv ederiz. وَلَا يُغْتَرُّ بِصُنْعِ فُقَهَاءِ الرِّجْسِ. Kötü fakihlerin bu konudaki eylemlerine, yani sözlerine de aldanmaması lazım. Yani dolayısıyla raporu geçerli olan doktorda zaten demin de söylemiştim. İki şey esastır. Bir, uzman olacak. İkisi de Müslüman olacak. Ve yüştartu fi ayda, onda buluğ da şarttır, baliğ de olacak. فَلَا يَقْبَلُ قَوْلَ الصَّبِيِّ, çocuğun o konudaki sözü ve وَلَا قَوْلُ الْمُرَاهِقِ, ergen olanın sözü kabul edilmez. Ergen yani buluğ yaşına yaklaşmış ama henüz balik olmamış. Şimdi bugün ergenlik biraz farklı kullanılıyor. İslam'daki ergenlik, tekrar söylüyorum, yani buluğ vaktine yaklaşmış ama henüz balik olmamış. Yani diyelim ki affedersiniz meninin kendisinden çıktığını görmemiş. Değil mi? Veya 15 yaşını tamamlamamış, 14,5.
yaşlarındadır, 14-13 yaşlarındadır ve bu yaşlarda iken de meni falan da görmemişse o murahak sayılıyor. Meni gören bir insan, yani meni akıntısı olan bir insan 11 yaşında, 10 yaşında da olsa o balik kabul edilir. Veya meni akıntısı görmese bile 15 yaşını tamamlarsa, yani 16 yaşından gün alınca yine balik oluyor. Vakile yukbelu. Bir kavle göre murahakın sözü kabul edilir. Yani murahak birisine dese ki sen suyu kullandığın zaman şu tehlikelerin olur, onun sözü makbul edilir. Tabii yani bilgiyle söylüyorsun. Bir kavle göre. Evet arkadaşlar, ve yüştartu fil adaletu. Burada izninizle duralım. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem ecma'in. Velhamdülillahi Rabbil alemin.